Selam arkadaşlar, bugün sizlere Hamster Kombat günlük şifreyi göstereceğim. Öncelikle e, günlük şifreye basıyoruz. Bastıktan sonra e, şöyle geliyorum galeriye ve size bunu göstereceğim. Bir D harfi, yani şifremiz D A C, bir uzun, iki kısa, bir kısa, bir uzun, iki kısa, bir kısa, iki uzun, bir kısa. Görüyorsunuz zaten ekranda. Şimdi yapalım. Bir uzun, iki kısa, bir uzun, bir, iki. Sonraki neydi? Bir, bir kısa, bir uzun, bir kısa, bir uzun, bir kısa, bir uzun, iki uzun, bir kısaydı değil mi? Aynen. Bak, günlük şifreyi aldık. Ee, bu tür videoların devamı için aşağıdan kanalıma abone olmayı like atarsanız çok sevinirim. Umarım anlamışsınızdır. Yani böyle açık ve net anlatmama rağmen hala anlamayan çok kişi var. Yani bazıları anlamıyor, yorumlara yazıyor. Yani e, ekranda koyuyorum. Benim anlatışımı anlamıyorsanız ekrandan bakın, anlayın. Olmuyorsa olmuyordur. Zorlamayın. Her neyse, aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ve aşağıda Telegram kanalı linkim var. Telegram kanalıma beklerim. Görüşürüz.